Merhaba arkadaşlar. Ben Batu ve <clears throat> bir seriye başlayayım dedim. Bir saniye. Evet. <clears throat> Bir seriye başlayayım dedim. Modlar Survival. Ve başlıyoruz. Bayağı mod var. Portal, Gravity, on tane mod var işte. İlk defa bu kadar, yani ilk defa böyle güzel modlarla oynuyorum. Thaumcraft, Building, I Buildcraft, Industrial Craft falan bayağı var işte. Şimdi bu tier tamam açılıyor. Tamam, açıldı. Ve fena kasacak. Onu da diyeyim, haberiniz olsun. Çünkü bu video programı ağzını ettiler. <coughs> Ve Tale of Kingdoms var. Ve More Creatures var. Her şey var işte. Hadi. Donma. Donma be. Heh. Hadi. Of. Ve tamam. Olsun, Tale of Kingdoms olmasın. Boş ver. Belki sorun olabilir ve tamam. Şimdi ilk başta ağaç kesek diyeceğim. Fena kasmasa. Up. Above. Şimdi ee, ağaç kesek. Lan o kadar kas. İlk defa bu kadar feci kası. Hayatımda ilk defa. Acaba F P S kaç? Ee, bakayım. Evet, geldim. Ben son yapıyordum. Evet, kasıyordum. Lan sesler ne? Ulan. Yani göreceğiniz gibi böyle bayağı mod var. R battery de yazmıştım en son. Aa, gördüğünüz gibi bayağı mod var. Ve fena kasıyor. Ha evet, şu silah modu da var. Bayağı güzel. Şuraya bakın. Çok mod var. Ama Red Power'da belki yüklüyorsundur. Onu bilmiyorum. Tamam. Şimdi bayağı ağaç kesin. Lan arkadaşlar kasıyor, üzgünüm. Videoyu durup biraz ağaç kesip geliyorum. Bye. Merhaba arkadaşlar, geldim. Ve <laughs> hiçbir şey yapmadım. Ağaç çok az kestim. Crafting table yaptım. Bir tane kazma yaptım falan. Öyle geçiyor işte.
Videosunu çekmediğim bir şey vardı. Onda kurt adam oynadım. Fakat bir golem abi. Tamam. Sesler geliyor. Büyük ihtimalle şey sesleri. <gasps> Ve demir yaşasın. Şimdi arkadaşlar niye bu kadar sevindim? Çünkü demir çok işe yarayacak. Refund yani iron işte. Refund demir. Ha şimdi kazma yapak. Lan. Eh, ah eh ah. Fena o kadar kasıyor ki. Her an çökebilir o kadar. Uf. Ah. O kadar kasan bilgisayar. Tamam şimdi. Up. Up. Ha, tamam. Ee, şimdi. Bu arada modsuz oynamak kötü bence. Sizce bilmiyorum. Modları yüklemenin linkini de veririm. Ya da daha değişik modlarla ilgili yeni bir seriye başlarım. Bir seri vardı. Bir seri vardı, adını unuttum. Şimdi he ağaç kesek. Şimdi evet, gördüğünüz gibi çok mod var. Şimdi o neyin server, neyin server. E, tamam şimdi bu şimdi ne yapıyorduk biz? Balta yapacaktık. Iron'dan eşya hayatta yapmam. Çünkü iron o kadar değerli ki. He, her zaman gibi kılıç yapmayı unuttum yine. Hep. Şimdi. Şimdi ne? Şimdi. Şimdi bekle bu. He, tamam. Şimdi. Anam fena kasıyor. Oo, o ne? O ne lan? Avcı neredeyse. Gel lan sen buraya ayı. Ayı mısın nesin? Hayvan ol hayvan. Oh, ayı. Ayı anneciğim. Gel lan sen şuraya. Bana saldırmak he. Sen görürsün lan. He, saldırmıyor. Tamam, çok cins. Seni öldürebilir miyim? Oo wow. Hayat geldi.
Tamam, şimdi sapling toplayak. Yani rubber ağacı bulsam keşke. Ha, rubber ağacı sanırım batak biyomlarında. Evet, bataklık biyomlarının kenarlarında falan oluyor. Eh, işte deniz var falan. Değişik bir ağaç var. Normal Minecraft'ta yani. Şimdi ben bu tilkiyi öldüreceğim. Ezik tilkiyi. Gel lan sen buraya. Ve şey geldi, adı neydi? Ha işte fur geldi. Şimdi bu, ben bunu da öldürürüm. Öl lan, gel. Gel. Kasmasa seni gebertirim. Of, ne kasıyor, bir şey diyeceğim şimdi. Of ya. Bu ne artık? Artık bıktım oğlum. Şimdi kes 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 kes. Evet tamam, ben bayağı ağaç kesip gelirim bir altmış dört falan. Lan durduramamış. Merhaba arkadaşlar. Biraz ağaç kestim, yirmi tane. Ve altı P F S, üç P F S ile oynuyorum. Yuh. Helal. üç. Arkadaşlar üç P F S falan az değil. Değil. Ay az değil, çok değil. Az, bayağı az. Fena şekilde az. Wow. Ağaç gübreliymiş. Hiç sevmedim. Hak. Koyun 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 gel. Gel koyun seni. Ne kadar iğrençsin. Lan. Fena kasıyor lan. He. O zaman ev yapak. Kastığına göre. bir, iki, üç, dört. Tamam. Şimdi eve başlayabilirim. Inventory to kısmı da yüklü değil, o yüzden böyle yapamıyorum. Şimdi evi yukarı mı yapsam, mağaraya mı yapsam, onu hiç bilmiyorum. Şimdi. Aa, o ne? Fare. Gel küçük küçük. Oh! Anne, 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 anne. Oraya gitmem, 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 oraya gitmem. Anneciğim, oraya gitmem lan ben. Kaç, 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 kaç. Aa, çok oh, rubber ağacı yaşasın, yaşasın. Ah, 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 ah. Lan. Heh, tamam. Rubber al. Uhu, rubber ağacı.
<coughs> Biraz biraz. Tamam, ben buraya evimi yaparım arkadaş. Çünkü güzel. Ee, niye böyle yapıyorum ben? Mal mıyım ben? Hayır, ben ebele bir şey diyeceğim şimdi. Of be. Şimdi arkadaşlar ben dur böyle yapıp geliyorum. Bye. As Merhaba arkadaşlar. Ve <laughs> evim güzel mi diyor diye soruyorum. <laughs> Bence güzel. Ve tam zamanda yapmışım, iyi ki. Tam akşam olurken. Ve şimdi görüşürüz. İkinci bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Ha, bu arada da bilmedikleriniz olursa yorumlarda söyleyin. Ve ilerikinde falan yaparız işte bir şey. Tam uzatmaya gerek yok. Hoşça kalın. Bye.